Merhaba, hazırsan Acemi 3 testine başlayabiliriz. Hemen ilk soru, bakalım ne diyor bize. Eşitsizliğini sağlayan x doğal sayıların toplamı kaçtır? Eşitsizlik yapabilmemiz için x kare eksi 2x, yani bu 2x'i karşıya atıp işaret tablosuna bakmam gerekiyor. Şimdi denklemin kökleri x parantezine aldım. X eksi 2 ne zaman sıfırdan küçüktür? İşaret tablosuna bakalım. Bu denklemi sıfır yapan değerler, bir sıfır var, burayı sıfır eşitledim. Bir de x eksi 2'yi sıfır yapan 2 değeri var. Kökleri yerine koyuyorum. 0 solda. Peki dahil mi? Bakın eşitlik olduğu için kökler dahil. X'e karşılık bu ifadenin ne zaman negatif olacağı bizim için önemli. Baş katsayı artı. En sağdan artıyla geldim. İşaret değiştirdi. Artı. Sıfırdan küçük olduğu yer burası. Buradaki doğal sayıların toplamını sormuş. Doğal sayılar 0, 1, 2. Bunların toplamı da 3 yapacak. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Burayı x ile, burayı 2 ile genişletelim. Önce tam bir kesir haline dönüştürelim. Bakın yukarısı x kare eksi 4, aşağısı 2x yaptı. Bu ne zaman sıfırdan büyüktür? Şimdi bu denklemin köklerine bakalım. Yukarısı 2 kare farkı x eksi 2, x artı 2, aşağısı 2x. Ne zaman sıfırdan büyüktür? Yukarıdaki kökler bakın. Burayı sıfır eşitlersem bir 2 geliyor. Burayı sıfır eşitlersem diğer kök eksi 2 geliyor. Burayı sıfır eşitlersem üçüncü kökte 0 oldu. Hemen bir işaret tablosu yapalım. 3 tane kökü şöyle yerleştiriyoruz. Çift katlı kök yok. En küçük kök burada bakın eksi 2, sonra 0, sonra 2 geldi. Peki işaretler hiçbiri de çözüm kümesine dahil olmayacak. Çünkü büyüktür. Paydaya 0 gelmez, olmaz. Baş katsayı bakın yukarıdaki terimin artıyla başlıyor. Aşağısı da artıyla başlıyor. Artının artıya bölümü artı. Soldan artı, eksi, artı, eksi diye gidiyor. Sıfırdan büyük olduğu yeri sormuş bize. Bakın eksi 2 0 bileşke 2 sonsuz aralığı. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat ederseniz x kareler ortak. Hemen bir x kare parantezini alalım. Geride bir x artı 1 kaldı. Bakın bir de eksi 1 kaldı. Ne zaman sıfırdan küçüktür? Çarpanlara ayrılmış hali x küp ne zaman sıfırdan küçük ve eşittir? Denklemin 3 tane kökü var. 3'ü de sıfırdır deriz biz buna, değil mi? 3 tek katlı kök. Çözüm kümesine sıfır dahil. Çünkü burada eşitlik var. Baş katsayısı arkadaşlar bakın artı olduğu için artıyla başlar. Köke geldi eksi. Şimdi bunun sıfırdan küçük olduğu yeri soruyor bakın burası.
Eksi sonsuz 0 kapalı aralığı olacaktır. Doğru cevap D şıkkıdır. Doğrusal fonksiyon vermiş. Fonksiyonun eksenleri kestiği noktaların koordinatları. Yani şu noktaları soruyor aslında. Bunu birkaç yoldan yapabiliriz. Yani benzerliği falan kullanabiliriz. Doğrunun denkleminden yapabiliriz. Tercih meselesi. İsterseniz şimdi şurası 2 birim. Şurası 4 birim. Bakın 2, 4. 2 katı. Şurası 1 birim. Biz buraya A dersek belki benzerliği kullanabiliriz. A'nın tamamının oranı A sayısının A artı 1 oranı 2'nin 4'ü oranı. Sadeleştirirsek 2A eşittir A artı 1. Bunu karşıya atacak olursam A buradan 1'miş. Demek ki burası 1 birim. Dikkat ederseniz 1 bölü 2. Şurayı daha büyük yazmak istiyorum. Şurayı sileyim. Ben buraya A demiştim. A uzunluğu ve A'nın 1 birim olduğuna ulaştım. Şurası 1 birim. Şurası 1 birim. Bakın 3'ten 1 gitti. Burası 2 birim oldu. Demek ki x eksenini kestiği nokta 2'ye 0. Y'si 0. Aynı mantıkla burada bir kelebek uygulayalım. İsterseniz gelin buraya B diyelim. Bakın şurada Thales teoremi var. Benzerlik. İster burayı 1 bulmuştuk. B'nin 2 oranı B bölü 2. Bakın bu kenarın buraya oranı. Şurası da 2 birim. 2'nin 1 oranıdır. İçler dışlar B'de 4 yaptı. Şuranın uzunluğu da 4 birim oldu. Dolayısıyla bu uzunluk 0'a eksi 4 oldu. 0'a eksi 4. Şimdi bunların ne demiş? Koordinatları topla. Eksenleri kesin koordinatları. Bunlar koordinatlarını sayısal olarak topladığım zaman eksi 2 olduğunu, doğru cevabında B olduğunu söyleyebilirim. Tamamen geometri kullandık arkadaşlar. Doğrusal fonksiyondan da gidebilirdik. Y eşittir fx fonksiyonu için eksi 2 3 aralığında. Şimdi bakın ifade hangileri doğrudur diyor. Yavaş yavaş bakalım. Eksi 2 3 x eksi 2 3 aralığındayken fonksiyon artandır diyor. Şimdi burada elimi grafiğe koydum. Grafikte arttığını görebiliyorum. X değerleri artarken Y değerleri de artıyor arkadaşlar. Grafikte dolaşırken bakın arttığını elimle çizerek gösterebiliyorum. X değerleri büyüyor. Buna karşılık Y değerleri de büyüme eğilimi gösteriyor. Bu aralıkta artandır. 2'ye bakalım. Eksi 2 0 aralığında artan ve negatif değerlidir. Eksi 2. X eksi 2 iken bakın eksi 2 0 aralığı bu. Bu değerlerde x değerleri eksi 2'den 0'a doğru artarken y değerleri de büyüyor ve negatif değerlidir. Doğru. 3 artı sonsuz aralığında pozitif değerli. 3'ten yani x burada 3 artı sonsuz burası. Yani şu aralıktan bahsediyor. Onu çizelim. Hatta elimizle önce gösterelim. Şurası.
Buradan azaldığını söyleyebilirim. Ya da mavi kalemle gösterelim. Bakın fonksiyon burada azalıyor. Ne diyor? Pozitif değerler alarak azalmıştır. Azaldığı kesin. Belli bir yere kadar pozitif değerler alıyor ama x eksenin altında kalıyor şuradan sonra. O zaman bu doğru değil. Bu yanlış oldu. Sadece pozitif değerli demese belki düzelebilirdi ama yanlış. Ne kaldı? Son madde. Eksi sonsuz eksi 2 aralığında, yani x eksi sonsuzdan 2'ye değerler alırken grafik bakın böyle azalarak gidiyor. Ne diyor? Azalandır. Doğru. O zaman 1, 2, 4 doğru. Cevabımız da D şıkkıdır. Fonksiyonun aralığındaki ortalama değişim hızı. Hatırlatma yapalım. Bu aralıktaki değişim hızına şöyle bakıyorduk. F2 eksi F1 bölü 2 eksi 1. Şimdi F2'yi yerine koyalım. Şu yukarıda isterseniz F2'yi bulalım. F2 2'nin küpü artı 1. Bakın 2'nin küpü 8, 1 daha 9. F1'i bulalım. F1 1'in küpü artı 1 2 yaptı. Eksi 2 bölü 1. Dolayısıyla 7 bölü 1 7. Doğru cevap C seçeneğidir. Eşitsizliği sağlayan x tam sayılarının toplamını sormuş. Şimdi bakın x kare artı 1 enteresan değil mi? Yani bunu sıfır yapan bir değer yok. Bu bir kökü yok. Neden? X kare artı 1'i 0 eşitleyin. X kare eksi 1. Böyle bir reel sayı bulamıyoruz. Baş katsayısı artı. Bunu iki türlü söyleyebiliriz. 1. Bu aslında bir parabol. X kare artı 1 parabolü. Bakın burası 1 olmak üzere. Y eşittir x kare artı 1. Y eşittir x karenin bir birim yukarı ötelenmiş halidir. Daima pozitiftir. X'e ne verirsek verin pozitif diyebiliriz. Ya da kökü olmadığı için işaret tablosunda yukarısı için söylüyorum, pay kısmı için. Kökü olmadığı için ve baş katsayısı artı olduğu için hep artı gelir yoluna devam eder. Bu ifade ne sıfır yapar bu denklemi ne de negatif yapar. Bu daima pozitif. O zaman bu eşitsizliğin belirleyici unsuru aşağısı arkadaşlar. Yani mutlak x eksi 2'nin sıfırdan küçük olmasına bakar. Peki paydaya sıfır gelemeyeceği için eşittir de olmaz. Eksi şu 2'yi karşıya atalım. Mutlak x 2'den küçükse bu basit eşitsizlik, mutlak değerli eşitsizlik, x'in alacağı değerler 2 ile eksi 2 arasındadır. Sağlayan tam sayıların toplamı. Bu aradaki tam sayılar eksi 1, 0 ve 1 oldu. Bakın bunların toplamı 0 yapar. Doğru cevap B seçeneğidir diyebiliriz. Peki bir sonraki soruya bakalım. Biraz uzun paragraf sorusu gibi, bakın ne diyor?
İkinci dereceden bir denklem vermiş. A katsayısı, B katsayısı, bu da C katsayısı dediğimiz katsayılar. X eksenini kestiği noktaların apsisleri. O zaman bunu sıfıra eşitleyeceğiz. Yani bunu sıfıra eşitlediğimizde y'si sıfır olan noktalar. O zaman ikinci dereceden bir denklem oldu. Bu denklemin köklerinden bahsediyor. X1 ve x2 ve x1 sıfırdan küçük, x2 sıfırdan büyük. Yani zıt işaretli iki kök. Zıt işaretli iki kökten bahsediyor. Sağlaması için P'nin alacağı tam sayı değerlerinin toplamı. Arkadaşlar denklemin kökler zıt işaretli ise direkt kökler çarpımı sıfırdan küçüktürü yorumlamanız yeterlidir. Kökler çarpımı ikinci dereceden denklemde hatırlarsanız C bölü A'ydı. Bunun sıfırdan küçük olması lazım. Yazıyorum. P artı 1 bölü P eksi 1'in sıfırdan küçük olması lazım. Dolayısıyla bakın P'ye bağlı iki tane kök var. Bunu sıfıra eşitlersem eksi 1. Diğer kök bunu sıfıra eşitlersem 1. Yani P'nin aldığı değerlerle bu ifade ne zaman negatiftir? Onun arayışı içerisinde hep işaret tablosu yapıyoruz. Kimin işaret tablosunu yapıyoruz? P'nin. P'nin alacağı değerler üzerinden yorum yap. P'ye karşılık bu eşitsizlik 1 diyelim bu eşitsizliğin adına. 1 numaralı eşitsizliğe. İki tane kökü var. Her zaman küçük kök sola geliyor. Sayı doğrusu gibinde. Eşitlik yok. Köklerin dahil olma durumu söz konusu değil. Burada eşitlik olmadığı için dahil değil. Bakın P'nin katsayısı yukarıda artı. Şurada 6. Burada da artı. Artının artıya bölümü artıyla başladım. Eksi artı. Bizden ne istiyor bakın? Arayı istiyor değil mi? Negatif olduğu yeri sormuş. Çünkü diyor ki eşitsizlik ne zaman negatiftir? Yani çözüm kümesi eksi 1, 1 aralığı. P'nin alacağı tam sayı değerleri toplamı. Arkadaşlar burada bir tane tam sayı var. O da 0. Toplamı da haliyle 0 yapacaktır. Eşitsizlik sistemi çözüm kümesini sormuş. Şimdi bunu ikinci dereceden eşitsizlik değil. İki tane basit eşitsizlik. Bir tanesi normal. X buradan 3'ten büyük olacak. Direkt gözüküyor. Mutlak değerli eşitsizliklerde mutlak değerli ifade 4'ten küçükse, yani pozitif bir sayıdan küçükse mutlak değerin içi yani x eksi 3 4'ten küçüktür. Ya da eksi 4'ten büyüktür demiştik. Eksi 3'ü sağa sola attım. Bu karşıya geçerse burada eksi 1 kalacak. Bu da 7 olacaktır. Peki şimdi 1 numara, şuna 1 numara diyelim. Buna da 2 numara diyelim. En güzeli bize sayı doğrusu gösterir arkadaşlar. Sayı doğrusunda işte eksi 1, şuraya eksi 1 alalım. Buraya da 7 alalım. Arayı tarayalım. Hatta şöyle tarayalım. Uçlar dahil değil. Şu kalın puntolu bir kalemle çizdik. Peki öbür taraf 1 numaradan ne vardı? Onu da şöyle kırmızı kalemle gösterelim. 3'ten büyük olacak. 3 şurada arada bir yerde. Ama 3'e dahil değil.
3'ten büyük bu tarafa dahil oldu. Şimdi iki defa şurada 7'de boş geçiyoruz. Bakın iki defa taralı bölge burası oldu. Burası 3. Dolayısıyla 3 ile 7 aralığında olacak. İkisi de dahil olmayacak. O yüzden cevap D şıkkı olacaktır. Bakın bir parabol vermiş bu şekilde. Yukarıda verilen f fonksiyonun grafiğinin eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdaki hangisidir? Uzun uzun parabolün grafiğini bulup falan tablo yapmayacağım. Y bölü x ne zaman sıfırdan küçüktür? Parabolün x'e karşılık ve y'ye karşılık aldığı değerler burada gözüküyor. Bu ne demek? X'in y'ye oranı sıfırdan küçükse zıt işaretli olmalı. Yani verdiğimiz x değerleriyle y değerleri zıt işaretli olmalı. Birinci bölgeye bakarsak birinci bölgede x'ler artıdır, y'ler de artıdır. X'i de artı olur, olmaz. Peki ikinci bölgeye baktığımız zaman ikinci bölgede aldığımız her x değeri negatif ve parabol buradan geçtiği için aldığı yeri de pozitiftir. Dolayısıyla grafiğin buradaki aldığı x değerlerini alacağım. Onlar nereden başlıyor? Bakın eksi sonsuzdan geliyor 1'e kadar. Bu değerleri verdiğimizde grafiğin noktaları, bu üzerinde aldığımız noktalar x'i negatif, y'si pozitiftir. O zaman çözüm kümesinde eksi sonsuz, eksi 1 olmalı. Eksi 1. Peki x'i eksi 1 olabilir mi? X yerine eksi 1 verebiliriz. Sıkıntı yok. Dahil. Eksi 1 verdiğim zaman yukarısı da 0 oluyor. Şu noktayı yazayım bakın. Eksi 1'e 0. Aşağısı eksi 1, yukarısı 0 olduğunda eşitlik olduğunu sağlar. Bu olacak. Zıt işaretli. Bakın bu bölgede olmadı. Bu bölgede oldu. Bu bölgede x de y de negatiftir. Eksinin eksiye bölümü pozitif oldu. O yüzden o bölgede herhangi bir şey karşımıza çıkmadı. Zıt işaretli olduğunu unutmuyoruz. Artık bir bölge kaldı. O da burası. Gerçekten bu bölgede, yani dördüncü bölgede verdiğimiz x değerleri parabolde y'nin eksi olmasını gerektiriyor. Hangi x değerleri? Bakın sıfırdan, gerçi x'e 0 veremem. Sıfırdan şurası boş. 1'e kadar x değerleri parabolün her noktasında y değeri negatif yapıyor. O zaman 0, 0 dahil değil çünkü paydaya 0 gelmez. 1'e kadar 1 olur mu? Bakın 1'e 0 olur. Çünkü yine y'si 0, x'i 1 oldu. Hiç tablo yapmadan 0, 1 aralığını aldım. Tabi 1 de dahil. İşte çözüm kümesi parabolün zıt işaretli olduğu yerlerde 1. ve 4. bölgelerde parabol buradan geçtiği için bu eşitsizliği sağlar. Buna uygun seçenek D seçeneğidir. Şimdi aşağıda verilen fonksiyonlarından kaç tanesi tanımlı olduğu aralıkta ne tek ne çifttir? Şunu hatırlayalım. Tek fonksiyon, çift fonksiyon.
Her x eleman reel sayı veya tanımlandığı aralıkta f eksi x eşittir fx oluyorsa bu çift fonksiyondu. Eksi yutuyorsa. Fakat içerisine yazdığımız eksiyi başa atıyorsa f fonksiyonu tek fonksiyondu, hatırlatma. Bir de şunu söyleyeyim. Çift fonksiyonlar y eksenine göre simetrikte. Tek fonksiyonlar orijine göre simetrikte. Şimdi bakın burada z'ye bağlı bir fonksiyon 1 bölü z küp. Arkadaşlar burada f eksi z yazarsak eksi 1 bölü z küp yapıyor. O da eksi fz yapıyor. Bu tek fonksiyondur. Tek. Hatta üzeri tek olduğu için polinom fonksiyonları da direkt tek diyebiliyorduk. İkinciye bakalım. 2x üzeri 4. Burada da x üzeri 0 var. Pratik olarak polinom fonksiyonlarda üstler hep çiftse bunların toplamı çift yapıyor. Bu da çift fonksiyondur. Buna baktık. Mutlak değer çift fonksiyondur. Burada da çift var. Burası da çift fonksiyon olacaktır. Peki son olarak şuna bakalım. Bakın çift fonksiyon, tek fonksiyon, çift fonksiyon. Bu toplamda ne tek ne çift yapar. Dolayısıyla bir tanesi ne tek ne çifttir. Şöyle yapalım. Fonksiyon içerisinde eksi x atalım emin olmak için. Eksi x'in karesi eksi x artı 1. F eksi x bakın x kare eksi x artı 1 yaptı. Şimdi bizim fonksiyonumuz buydu. Bu onun ne eksilisidir ne de kendisidir. O zaman ne tek ne çift. Doğru cevap B şıkkı. Fonksiyonu grafiği orijine göre simetrik. Orijine göre simetrik ise tek fonksiyondur arkadaşlar. Tek fonksiyon o zaman çift dereceli bir terim olmaz. Bakın çift dereceli olmasa o zaman burası 0 olmalı. Bu olacak. Bu da olacak. Şimdi p artı 2 0 olmalı. O zaman tek fonksiyondur. Yani p eksi 2 olmalı. Başka şansı yok. O zaman fx fonksiyonu tanımlayalım. Eksi 2 koyunca burası gitti. Bakın buraya eksi 2 koyunca burada 1 kaldı. Eksi x küp. Buraya eksi 2 koyunca artı 2x oldu. Bize neyi sormuş? F eksi 2'yi sormuş. Fp f eksi 2'yi sormuş. Eksi eksi 2'nin küpü artı 2 çarpı eksi 2. Peki düzenleyelim. F eksi 2. Bakın buradan eksi 8 gelecek. Bir de önünde eksi var. 8. Eksi 4. İşlemin sonucunu 4 yapacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birinci bölüm burayı alalım. Bir de burayı alalım. İkinci bölüm. Kesişimini alacağız. Şimdi bunu aldık. 1 diyelim. 4'ü hemen karşıya atıyorum.
0 küçük eşittir x kare eksi 4. İkinciye bakalım. İkinci bölüm. Eksi 2'yi bunun yanına atalım x karenin. X kare eksi 2x sıfırdan küçük olacak. Şimdi şu denklemi daha da düzgün hale yazalım. Bu x eksi 2 x artı 2 sıfırdan büyük olduğu yerler. Hemen bir işaret tablosu yapalım. Bakın kökleri eksi 2 artı 2. X'e karşılık 1 numaralı ifade ne zaman pozitiftir? Şimdi baş katsayısı artı. Kökler dahil değil. Artı ile geleceğim en sağdan. Artı, eksi, artı. Sıfırdan büyük olduğu yerler buralar. Çözüm kümesi işte eksi sonsuzdan eksi 2'ye, 2'den artı sonsuza kadar. Buna baktığımız zaman x parantezini alıyorum. X eksi 2, x çarpımı. Bunun işaret tablosunu yapalım. Hemen onun yanına yapalım. Bakın bundan gelecek kök bir 0 var. Burayı 0 yapan değer. Bir de 2 var. Hemen onları yerleştirelim. 0, 2. Kökler dahil değil. Şimdi hiç eşitlik yok çünkü bunlarda. Baş katsayısına baktığımız zaman arkadaşlar bakın artı, eksi, artı. Sıfırdan küçük olduğu yer burası. Bakın ikisinin kesiştiği yer var mı? Şöyle dikkatli baktığınız zaman buranın çözüm kümesi. Bakın burası şöyle yeşille tarıyorum. Buraya taradım. Bununla bu. Yeşil bölgeler asla çakışmıyor. İkiler içi boş. İkide de gelmedi. O zaman çözüm kümesi boş küme olacaktır. Fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetrik. Y eksenine göre simetrik fonksiyonlar çift fonksiyonlardır. Peki. Çift fonksiyonsa tekli bir ifade olmaz. Yani x küplü bir sayıyı göremezsiniz. Olmamalıdır. O zaman bu 0 olacak. Yani p eksi 2 0. Dolayısıyla p 2 olmalı. Hemen g fonksiyonu tanımlayalım. Bakın buraya 2 atırsak gitti. 2x kare artı 2. Bize neyi sormuş? Gp artı g1. Şimdi gp, g2 yani. X yerine 2 atıyoruz. 2'nin karesi artı 2. 2'nin karesi 4. 2 ile çarptım 8. 2 daha. Bir daha. 4, 8, 10 yaptı. Bir de G1'i sormuş. G1. Bakın x yerine 1 atıyorum. 2 çarpı 1 artı 2'den 4 yaptı. Toplamı 14 olmalı. Toplam 14 ise doğru cevap da E seçeneği olacaktır. Şekli biraz büyütmemiz gerekecek. Evet. Bakın y eşittir x küp fonksiyonun grafiğini vermiş. Ne yapacak? Bakın bir fonksiyonda bunu almış, grafiğini vermiş. 3x ile çarpmışsa grafik her bir değeri yukarı taşıyacak. Burada en güzel yol şöyledir. Bir değer verin mesela 1'e 1'e gidiyordu nokta. X yerine 1 atarsanız bakın f 3'e gidecek. Değil mi? X yerine 1 atalım. X eşittir 1 için f 3'e gidecek. F3 kaçtı?
F3 burada 3'ün küpünü alırsak 20, yeni fonksiyonumuz o zaman 1'i 27'ye taşıyacak şekilde y eksenine yaklaşan fonksiyonlar oluşturuyordu. Bir daha söyleyelim. Bir sayıyla çarptığımız zaman x aynı kalır. Y'si birden 3 katına çıktığı için daralma söz konusu. Y'ye doğru yaklaşacak. 1'e 27'den geçecek. Dolayısıyla D şıkkı geçerlidir diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bu bölümde Acemi 3 testini bitirdik. Acemi 4'te görüşmek üzere arkadaşlar.